Selam, selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı pazarlar. Bugün Paşa ile Leo'yu salmayacağız. Yan salacağım. Yeni paşamız salık. Paşa. Bu paşa hep salık. Hiç kafese koymuyorum. Bugün de iş yaptım arkadaşlar. Yoruldum. Birazdan da evet bu videoyu yayınlayacağım hemen. Kuzumuzun evini şey yaptık arkadaşlar. Biraz toprağa bassın diye görüyorsunuz. Bakın toprak bassın diye, parmakları toprağa bassın diye hep kuru, kuru topraktaydı. Şimdi toprağa bassın diye şey yaptım arkadaşlar. Toprağa gömdüm böyle şöyle vurdum. Ben de yoruldum. Görüyorsunuz ben de terledim bakın. Terledim. Kuzumuz da mutlu. İnşallah mutlu olur. Değil mi oğlum? Toprak beton da arkadaşlar. Bu şey var ya, dondu, dondu toprak. Beton gibiydi. Şimdi bakın toprağa ne yaptım? Kırdım bak toprak oldu. Ayakları biraz toprağa bassın dedim. Bakın nasıl yürüyor. İyi yürüyor şimdi. Geceleri biraz soğuk oluyor. Ondan toprağa kırdım. Maşallah var kuzumuzun da. Toprağa bas tamam mı kuzucuk? Toprağa bas da kendine gel tamam mı? Açıl biraz. Nasıl mutlu ya şerefsiz, nasıl mutlu ya? Nasıl mutlu ya? Ayşe kuzunun da suyunu temizledim. Hemen eve gidip video yayınlayacağım. Akşam video yok, haberiniz olsun arkadaşlar. Koç. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun koç? Bunlar Leo'yla Paşa'yı salmayacağım. Yan salacağım inşallah. Yoruldum ya, eve gidip dinleneceğim biraz. Ne yapıyorsun lan Paşa? Aslanım benim.
Paşa Bey. Gel. Gel oğlum. Gel. Ayrıca ben de bir mutluyum. Niye soracaksınız? Kuzun orayı yaptım diye. Biraz toprağa bassın arkadaşlar. Toprağa bassın ki şey olsun arkadaşlar. Böyle kendine gelsin. Ayakları şey olsun, toprağa basmış olsun. Dün betondu toprağımız. Toprak böyle taş gibiydi. Toprak taş gibiydi. Şimdi toprağa döndü. Çok mutluyum. İnşallah mutlu mutlu yaşar toprakla ne şey kuzumuz. Oğlum toprağa bassana lan, yemeğin içine niye basıyorsun lan? Ben de hemen videoyu kapatıp videoyu yükleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.